Aa bak Zuma'ya bak, zorluyor hala orayı bak. Bak Zuma gitmeye çalışıyor hala. <laughs> Gördün mü Zuma'ya bak. <laughs> Zuma kardeş gel. Kaldı kafaya, kafası orada kaldı Zuma'nın bak.
Zuma oradan değil.
<laughs> Zuma'ya bak, delirdi Zuma. <laughs> Çıldırdı.
Zuma oradan değil. Başa niye oradan gidiyor?
<laughs> Zuma. Zuma kendine gel.
<laughs> Zuma rüya mı görüyor?
Zumacım kendine gel.
Zuma, Zuma kötü müsün sen bir tane?
Zuma boşluğa koşuyor.
<laughs>
<laughs>
Çocuklar çıkmış, çıkmamış oldu. Onlar yapmadı.
Ya sen de şaka yapmıştın patron. <laughs> Oo, şuna bir bakın, şuna bir bakın. Öf, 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 sinekler, böcekler.
Ya. Beni orada niye itti?
<laughs> Her şey.
İtti. Beni şuraya itti.
Sen Ne yaptı onu ya? Bak içine çekti çöpü. <laughs>
<laughs> Niye yedin abi çöpü?
Ye, yedi mi çöpü? Ne yaptı o?
<laughs>
<laughs>
Spectacular!
Antakyalı.
Antakyalı değil ya.
Nesi?
<laughs> Antakyalı mı? Spectacular yani muhteşem bir ya. Antakyalı değil.
Ben Antakyalı diye neden anladım bunu?
<laughs> Ay patron alemsin. <laughs> Hala gülüyorum. Karnım ağrıdı.
Ladies and gentlemen, welcome to the GameeeCuube. Bu kişilerle Paw Patrol şehir maceraları oynuyoruz.
Evet gençler.
Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Patron beni konuşturmadın bile ya. Bravo sana. Evet hemen hızlıca oyunumuza başlayalım.
Diyoruz.
Parktan çok kötü kokular geliyormuş gençler. Olamaz, birileri parkı kirletiyor galiba ya da parka atıklar atıyor olabilirler.
Looks like the...
Su filtreleme mekanizması çalışmıyormuş ve oradan gelen su bütün parkı kirletiyor.
Rocky ve Zuma.
Well done, team. We have to hurry.
Well done team.
It looks like a stinky toxic cloud is spreading through the park.
Evet, hemen hemen acele etmeliyiz diyor ve acilen o gelen kötü kokulardan şehri kurtarmamız lazım. Zuma ve Rocky işe koyuldular.
Zuma ve Rocky mi?
Değil mi?
Evet.
<laughs> Artık biliyorum patron, beni kandıramazsın. Daha önceden beni kandırıyordun ama artık beni kandıramıyorsun gördüğün gibi. Yine otobüs durağının tepesine bonus koymuşlar. Allah Allah ya. Bunları yere koyun da yerden rahatça alalım. Otobüs durağının tepesinde ne işi var değil mi patron bonusun?
Evet.
<laughs>
Onlar rahat rahat Ladies
Vay, nasıl zıpladın oraya?
Cumbulaps.
Cumhurlu of, bacağı kırılacaktı Rocky'nin az daha.
Yok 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 yok.
Bak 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 bak. Onları da bırakmadan <laughs> geçmedi. Devam ediyoruz. Yaya geçidinden karşıdan karşıya geçtik.
Hoppa.
Ve Papsam harika gidiyorsunuz diyor. Devam et patron, gecikme ya.
Aa şurada, aa şurada birisileri var.
Orada <laughs> sen her gördüğüne selam veriyorsun patron.
<laughs>
Onlar bizi tanımıyorlar belki. Şu anda biz görev başındayız.
Aa.
İnsanlarla muhabbet etmeye gelmedik.
Ya bana, bana boşuna korna çalmayın. Yola çıkmıyordum ki ben.
<laughs> Evet, onlar seni yola çıkmıyor zannediyorlar. Ama korkuyorlar işte, yani tedirgin oluyorlar demek ki. Sen böyle yola yaklaşınca sürücüler diyor ki yola çıkabilir, çok dikkatli olayım diye ve hemen kornaya basıyor. Seni uyarıyorlar yola çıkmayasın diye.
Yola çıkmayacağım ki. Seks, seksen, yok ne seksen?
Uuu, bir tane paticik var orada, gördün mü?
Seks.
İşte patiyi kaptık, oraya gidemiyoruz. Orası bak road closed diyor. Oraya gidemiyoruz, yolu kapatmışlar.
O zaman nereye gideceğiz?
Yine mi kayboldun? <laughs> Daha önceki bölümde de kaybolmuştun.
Ama sonra yolumuzu bulmuştuk. Hoppa. Ya şurayı boşuna mı hazırladınız? Ben şuradan zıplayıp çıkarım.
Evet, orada biraz oyun oynardık. Ne güzel yeşillik, park, bahçe. Şu demirlerden geçebiliyoruz mu patron? Onu da bir dene. <laughs>
Geçemiyor.
Evet, geçemiyormuşuz.
Ay şurada kelebek var. Bir sürü.
Aa evet. Kelebek Park orası. Ya her yere bonus koymuşlar. Bonusları toplarken
Kaç tane bonus toplayacağız söyleyeyim mi?
söyle bakalım hadi.
yüz sekiz.
yüz sekiz mi? yüz sekiz mi yoksa sekiz yüz mü? <laughs> sekiz yüz galiba patron.
E şurada neden orada iki tane sıfır olduğunda yüz sekiz olmuyor mu?
<laughs> Hayır. Bir rakam bir de yanında iki sıfır olunca onlar yüzlü sayılar oluyor. Şimdi bu sekiz yüz.
sekiz yüz.
Evet, sekiz yüz. Devam edelim. Şuradan yukarı zıplıyoruz. Pıt pıt. Bunları biz zıplayalım diye mi koymuşlar oraya? Paw Patrol ekibi mi getirmiş o şeyleri, trambolinleri? <laughs> Her yere trambolin koymuşlar senin için patron.
Awesome job. Aa gördün mü?
Görmedim. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Neyi kaçırdım?
Bonusları, bonusları içine çekti.
Ha. <laughs> Ben de bir an korktum ya. Düşman geldi sandım. Patron niye beni korkutuyorsun?
Korkutmuyorum. Az daha şunun üstünden atlayacaktım.
Onun üstünden atlamamıza müsaade etmiyorlar. İnsan gibi yolumuza gidelim işte.
Devam. Devam. <laughs> Boyun mu yetmedi? Patron <laughs> zıplayamadın. Boyun kısa mı geldi orada zıplamaya?
Ma. Aa, şuradan çıkmıştım az önce. Demin ne oluyor?
Birbirlerine girdiler orada, bir karmaşa oldu. <laughs>
Antakyalı.
Antakyalı değil ya.
<laughs> Dedi.
<laughs> Antakyalı mı? Spectacular yani muhteşem diyor. Antakyalı değil.
Ben Antakyalı diye neden anladım onu?
<laughs> Ay patron alemsin. <laughs> Hala gülüyorum. Karnım ağrıdı. Tamam, şemsiye aşağıda teyze vardır belki. Şimdi <laughs> tepesine düşeceğiz teyzenin. <laughs>
Yokmuş.
Ya yok, yoksa niye zıplıyorsun şimdi?
Hmm.
Yoksa zıplamamız mı lazım?
Arabanın üstüne çıkıyordum, çıkamıyormuşuz.
Hop. Ya sen niye insanların arabasının üstüne çıkıyorsun patron?
E zaten çıkamıyoruz ki. Kaç tane bonus kaldı?
Ya hala bir dünya bonus var ya. Ne yapacağız bu kadar bonusu ben bilemedim ki.
Belki de bu bonusları birleştirip mega bir tane bonustan Fiber Rocket'i gerçekleştirebiliriz.
Ve işte bakın parkın içindeyiz. Sorunun olduğu bölgeye geldik galiba patron.
He?
Zuma daldı suyun içine, bakın suyun içinde gidiyordu Zuma. İnanmıyorum. Dalgıçmış aynı zamanda bizim Zuma. Şuna bak sen. Hiç söylemedi bugüne kadar bize. Sana, sana söylemiş miydi patron?
Ben biliyordum ben.
Nereden biliyordun? Her şeyi biliyorsun sen de ya. Bir ben mi bilmiyorum bunları? Devam etsene patron.
E burada şu
Ne yaptın? Burnu, burnu yere çarpıyor. <laughs> Burnunu yere çarptı.
Ha şurada bu.
Ha, bonusları al.
Nerede?
Boğulacak, boğulacak. Nefes almaya çık. Oksijen tüpü var mı bunda? Devam et, devam et. Sağa doğru. O, gidilmiyor mu oraya? Ha, yanlış yöne gidiyorsun diyor. Bak oradan akıntı geliyor patron. Yukarı çıkman lazım sağa gitmek için. Gördün mü? Bak. Öyle değil, öyle değil. İn aşağıya. Anladım ben. Orada ters akıntı var. Devam et sağa doğru. Sağa doğru devam et.
Burası.
Evet, sağa doğru. Bak akıntıyı göreceğiz şimdi bak. Bak aşağısı sana doğru geliyor. Bir üstte bak sağa doğru yukarı doğru oklar gidiyor. Gördün mü? Ha sen buradan gideceksin işte sağa doğru.
Bak.
Hmm.
Akıntıyı yakaladık ve oradan geçebildik. Yoksa geçemezdik. Ya suyun içinde bile bonus var ya. Ama hakikaten çok kötü kokuyor. Buraya kadar geldik kötü kokular. Siz de aldınız mı?
Bilmem.
<laughs> Nasıl almadın?
Ben almadım.
Nasıl bak, nasıl pis pis kokuyor. Suyun rengi bile değişti. O ne?
Birinci e,
Birinci filtreyi buldun. Filtreleri buluyoruz. Aha, balıklara bak. Şunlardan birini yakalayalım patron. Oltan da vardır senin kesin.
yeniden yeniden şuradan akıntı vardı. Oradan dümdüz geçtim.
Evet. Balıkları da al al. Akşam kızartırız balıkları.
Balıkları korkuttum.
Balık. Şimdi tam burada söylenecek bir türkü var. En, senin en sevdiğin.
Balık marşı, balık.
Balıkları pişir.
Az önce geride bir şey unuttum mu?
Hayır, bir şey unutmadın. İşte ikinci filtreyi de bulduk.
Son bir tane kaldı.
Ya bu suyun altı ne güzelmiş ya. Renkli renkli balıklar var. Mercanlar var.
Pis kok, pis kokmasa daha güzel olur.
Evet, pis kokmasa çok daha güzel olacak. Baksanıza yemyeşil olmuş zaten. Kötü kokudan.
Aslında sular mavi değildir, şeffaftır. Rengi yoktur suların. Gökyüzü mavi olduğu için mavi görünüyor.
Bravo patron. Günün bilgilendirmesi geldi. <laughs> Evet. Hem oynuyoruz hem bilgileniyoruz seninle patron. Harikasın. <laughs>
Bana buradan kesin bir tane batarya batarya çıkacak.
Batarya değil patron, filtre topluyoruz. Onlar <laughs>
Vidra çıkacak kesin.
Vidraj değil, filtre ya. <laughs> Oyun bitti.
Vidra mı?
<laughs> Bir spectacular diyorsun, bir Antakyalı diyorsun. <laughs> Bir türlü sonunu getiremedik bu işin biz. Ve işte bakın, topluyoruz onları. Devam ediyoruz şimdi.
Biz geri mi döndük?
Look at all the garbage. We can't leave it like this.
Look at the garbage.
Rocky, use your claw to clear the garbage off of the path.
Rocky. Biliyorum. Niye söylüyorsun bir şey?
Evet, şimdi gidelim o çöplüğe bir bakalım diyor. Çöplüğü temizleyelim.
Çöplük. Zaten onu söylemesine bile gerek yok. Biz zaten onu...
Ya zaten yapacağız. Biz görevimizi biliyoruz. Sürekli bize işimizi hatırlatıyor bu da ya. İş güzel kendisi biraz. Ne yapalım? Onu da öyle kabul ettik. Patron sürekli adam değiştiriyorsun.
<laughs>
<laughs>
Zuma buraya nasıl çıkmış da?
Zuma buradan zıpladı oraya.
He? Gerçekten mi?
Evet.
Peki niye?
Bak zıpladı işte Rocky de.
Aa, şurada şişman dayı var.
Evet işte orayı temizledi. Devam et.
Devam edelim.
Rocky, bütün işi sana yaptırdık zaten.
Ya olur mu? Zuma suyun altında nefessiz gitti ya kaç dakika. Hiç Zuma'nın hakkını yedirmem.
Ee, Rocky de tüm bonusları çok fazla fazla bonus topladı.
Belki anca bonus toplasın. Zuma çok önemli bir görev tamamladı bence.
Ee, aa şurada bir tane çöp çöp şeyi çıkmış. Görmemişiz onu biz.
Evet. Şimdi daha yeni geldik oraya. Oo, şuna bakın, şuna bir bakın. Öf, öf, öf. Sinekler, böcekler.
Ya herhalde niye itti?
<laughs> Her şey.
İtti. Ben şurayı itti.
Çevresine. Ne yaptı onu ya? Rocky içine çekti çöpü. <laughs>
Niye yedi abi çöpü?
Ye, yedi mi çöpü? Ne <laughs> yaptı o? <laughs> Bakın, şuna bir bakın. Şu pis kokular buradan geliyormuş.
<laughs>
<laughs> Rocky temizle şurayı. Rocky.
Sinekler ısırmasın bizi.
Aha. Ne yaptı?
<laughs> Yedi mi?
<laughs> Yedi Rocky onu. Çöpleri yememiştir ya. Yok o kadar da değil. Galiba üzerinde bir şey var. Poşet var. Ona biriktiriyor onları. Öf, yine kötü kokular geliyor. Kim koymuş bunları buraya? Hangi sorumsuz insanlar?
Birisi buraya, birisi buraya tuvaletini mi yaptı?
Püf, patron o ne demek? <laughs>
<laughs> Bu da kesin bize bir tane daha poşet çıkacak şu. Sinekli böcekli.
Sinekli böcekli pis kokulu.
Ondan hamburger yap.
Oo gördüm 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 orada yine.
Ondan hamburger yapmayın.
Ay bak solucan da çıkmış orada. Solucan da pip. <laughs> Ama Rocky, Rocky temizledi her yeri.
Aa, tamir etti onu, tamir etti.
Bravo Rocky'ye.
Beş tane kaldı. Olmaması için.
Beş tane daha mı varmış? Olamaz. Midem bulandı patron. <laughs>
Sanki onu Rocky yiyecek.
Yok ya yemesin ya. Pis o, yenir mi? Şuna bir bak.
Bir midesi bozulur.
Ay.
İğrenç gözüküyor.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? İçinde şey var. Onun bir tane ceketin içine saklıyor galiba. <laughs>
Şurada ne var? Allah Allah, şu tüy var orada.
Orada bir şey yok patron. Tüy mü?
Evet.
Boş ver. Tüyle müyle uğraşma. Devam edelim.
Sa serpeten tüy.
Bak şimdi bir daha bir daha çöp poşeti gelince dikkat et. Rocky'nin şurasında bir ceket var. Ceketin içine saklıyor. Ceketin cebine koyuyor galiba şeyleri, çöpleri.
Ee,
Sonra öğütücüye mi götürecek bunları?
örtücü mi? Örtücü ne?
Aa bak. Bak yine oraya çöp atmışlar. Yapıştırsın. Bak gördün mü? İçine soktu.
Sekiz.
<laughs>
E biz, bir, e biz yedinciyi bulduk. Sekizinci, sekiz olması lazımdı oradaki.
Great work!
Bence patron o doğru sayıyordur ya. Biz arada bir tanesini atlamış olabiliriz. Ya bonusu bırak hadi. Görev bizi bekliyor.
İğrenç kokulu poşetler bizi bekliyor.
Evet. İğrenç kokulu poşetleri temizlememiz lazım. Oo, oradan oraya karşıya mı zıplayacağız?
İmkansız ki.
Ee, nasıl geçeceğiz oraya?
İmkansız. İmkansız. Oraya zıplamak.
Ama başka... Oo, işte zıpladın.
Bunu bir türlü
<laughs> Bak yalnız Rocky orada kaldı.
Ya keşke bununla çıksaydım.
<laughs> Aa, öbürkü de geri geldi bak.
<laughs>
<laughs> Biz onu kurtardık, o geri geldi.
Orada orada kalmasın şimdi.
Boş ver, kalsın orada.
<laughs>
Biz Rocky'yle şunu da <laughs> temizleyelim. Aha geldi. O nasıl geldi ya?
Ya oradan geçiş yapmışlar. Niye biz oradan geçmek zorundayız?
He, madem alttan geçiş vardı. <laughs> Biz niye zıpladık? Yorulduk o kadar. Ne biçim oyun yapmışlar? Teyze siz biliyor musunuz?
Bir tane bir geçilmiyor, bir geçiliyor. Anlamadım.
Şu sola gideceğiz patron. Ha. Doink.
Doink doink.
Topla topla topla.
Birisi bizi belediyeye şikayet edecek.
sekiz tane poşet olmuş. iki tane daha var.
Ne ara sekiz oldu?
iki tane daha pis kokulu poşet varmış.
Sinekli, böcekli, salyangozlu.
Öf. Salyangoz, solucanlı. Kurtçuklar çıkmış şurada. Bak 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 bak. Kurtçuklara bak, görüyor musun? <laughs>
Küçükler çıkmış, çıkmamış oldu. Onlar yaptı.
Ya sen de şaka yapmıştın patron. <laughs>
Hmm. Hmm. Nereden gideceğiz? Kaybolduk yine.
Şu soldan gideceğiz işte. Bonusları takip edersen yolu bulacağız.
Bonuslar bizim ee,
Bonuslar bizim canımız, kanımız.
yolumuz.
Yolumuz, her şeyimiz.
Hmm. Burada bo bonus var diye hatırlıyorum ben.
Topla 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 topla.
Aa, no.
Ee, oraya gidemiyoruz. Kaldık burada.
E, buradan gideceğiz.
Bu taraf geri gel, geri gel, geri gel.
Ne?
Demek ki bir yerde atladık. Patron bir tane var. Olamaz. Aha bak Zuma'ya bak, zorluyor hala orayı bak. Bak Zuma gitmeye çalışıyor hala. <laughs> Gördün mü Zuma'ya bak. <laughs> Zuma kardeş gel.
<laughs>
Kaldı kafaya, kafası orada kaldı Zuma'nın bak.
Zuma oradan değil.
Zuma'ya bak, delirdi Zuma. <laughs> Çıldırdı.
Zuma oradan değil. Burası niye oradan gidiyor?
<laughs> Zuma.
<laughs>
Zuma kendine gel. <laughs>
Zuma rüya mı görüyor?
Zumacım kendine gel.
Zuma, Zuma kötü müsün sen bir tane?
Zuma boşluğa koşuyor.
<laughs> E biz şuraya nasıl çıkacağız?
Oraya diğer taraftan dolaşmamız lazım. Geri gideceğiz patron.
Geri mi?
Zumacım.
<laughs> Zumacığım rüya mı görüyorsun?
<laughs> Zuma. Şunu uyandır. İki tokat at şuna. <laughs> Uyansın.
<laughs>
Geliyorum bakayım.
Evet. <laughs> Gelmiyor.
Hala koşuyor. <laughs> Hala ko-
Zuma bizi terk etti.
Bu sefer de Zuma bıraktı ama Zuma delirdiği için bizi terk etti. <laughs> Chase gibi değil.
<laughs>
<laughs>
E sen diğer taraftan gideceğiz dedim. Burada labirent var.
Buradan işte dolaşacağız patron. Geri geleceğiz.
Hı? Anlamadım.
Şurada yukarıda da yok.
Ya yine gel. Ben bari oradan gitmeseydim. He?
Allah Allah.
<laughs>
Patron ne oldu? <laughs> Bu tarafa geri gel, geri gel bu taraftan.
Nerede? Nereden gideceğiz ki?
Sağdan gideceksin patron, sağdan.
Burası mı? Hı? Sağ. Sağ. Beni niye geri döndürtüyorsun?
Sağdan patron, sağdan devam et sağdan.
Sağdan devam ediyorum, geri gidiyorum. Hı?
Oraya değil, şimdi soldan yukarı çıkacaksın.
Soldan yukarı çıkacağız diyorum. E zaten biz buradan yukarı çık...
Şuraya, oraya değil, oraya değil. Heh, buradan aş.
Ne? Buradan <laughs> evet.
Bu tarafa.
Biliyorsan sen yapar.
Patron buralarda bir yerde çöp bırakmış olmalıyız. Aa işte buldum. Gördün mü? Dış ses buldu.
Ben yaparım, ben yaparım. İyi iğrenç koku.
İyi de Zuma gelmiş. <laughs>
Zuma delirmişti.
Çılgın Zuma.
He, bir daha yapsak yine orada kalır değil mi?
Şimdi oradan gidebileceğiz mi? Açıldı mı yol?
<laughs> Bilmem.
Dene bakalım.
Ben geri mi gidiyorum? He. Açılmamış. <laughs>
Ee, kaldık burada patron.
Ee,
Görev de bitti. Çöp, çöpler de bitti.
ee, ne yapacağız?
Kaybolduk. İnanmıyorum.
Şuradan gitmemiz lazım bizim aslında. Ne? Nereden gideceğiz? Şu şuralardan birisi bize yardım mı etse diye düşünüyorum.
<laughs> Amca, amca biz nereden gideceğiz? Yolumuzu kaybettik. Hav, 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 hav. <laughs> Bize bir yardım edin ya.
Allah.
Allah Allah. Onlar da hiçbir şey demiyor ya.
Bize bize şuradan bir tane ok göndersenize yolumuzu buluruz.
Allah düştüm.
Ne?
Allah.
Biz durduk yere... Ya burası benim için easy and peasy.
Ha. Easy and peasy. Çocuk oyuncağı diyorsun yani.
Nereden gideceğiz? Kaybolduk burada.
Rokete taktım şimdi, ben bulacağım orayı. Or- orada bir şey yokmuş ki. <laughs> Boşluğa gidiyorum.
Ee,
Koş Rocky, koş.
biz biz bu görevi sanırım tamamlayamayacağız diye düşünüyorum.
Aha işte gördün mü?
Nasıl? Az önce geçirmiyordu.
Az önce Zuma orada çıldırmıştı.
Çıldırmış çıldırmış kırmış orayı. Zuma bak, Zumacım bak. Bu sefer de o da çıldırdı bak.
<laughs> Zuma çıldırmaya gelmiş bu oyuna. <laughs> O suda yüzdü ya biraz. Oksijensiz kaldı.
<laughs>
<laughs> Sarhoş oldu galiba.
Good job! Collect as many putt prints as you can.
Zuma burada oradan değil buradan. Aa, Zuma, Zuma geldi. Zuma kaç kere Zuma diyeceğim ben.
Aşama aşama. İşte bakın görev yerine geldik patron. Sıra Zuma'da diyorsun ha.
Yuck! That smells terrible. Zuma!
Of.
Sorry, buddy. You're going to have to dive in and find the parts of the filter so we can fix them.
Çok kötü kokuyor patron. Aldın mı kötü kokuları? İnanamıyorum, burnumu.
Almadım almadım.
<laughs> Tutuyorum ben burnumu. Sen de tut. <laughs>
Susmama gerek yok. Ya yine mi?
Yine daldı Zuma suya.
E biz burayı yapmıştık ki.
Şimdi filtreleri yerine takacak galiba patron.
<laughs> Aha.
Ay şu suya bir bakın ne kadar kötü kokuyor.
Yemyeşil. Zuma.
Yine çıldır ben yüzüme.
Bak Zuma burada yüzüyor, yüzüyor, yüzüyor. Oksijensiz kalıyor. İşte aldık onu. Devam edelim.
Yine üç tane ağlasak olmaz mı?
İyi de almamız lazım.
Ama çıldırır.
Yoksa <laughs> çıldırır mı? Oksijen.
E biz üçünü almıştık. Hadi takacaktık. Hadi takacaktık.
Ben de anlamadım patron. Demek, demek ki onları yolda kaybetmişiz herhalde. Düşürdük mü? Ne yaptık? <laughs> Oralarda çok zıpladı ya Zuma. Böyle çıldırdı ya. <laughs> Demek orada kaybetti onu.
E biz orada onu alırdık. Niye almadık? He, altı tane varmış. Anladım, altı tane var.
Bunlar da başkaları demek ki yani.
Hoppa.
İşte ikincisini de bulduk.
yirmi üç oldu.
Evet, acele edelim patron. Balıkların rengi değişmeye başlamış pislikten. Hemen temizleyelim şu suyu.
Ölecek.
Balıklar ölmeden kurtaralım onları.
Batarya mı gördüm orada ben?
Ne bataryası?
Batarya.
Batarya yok patron. Devam devam.
Ve
Sağdan devam. Nasıl yüzüyor bak.
<laughs> suda sanki yürüyor, yürüyor gibi yüzüyor.
Yürüyor gibi yüzüyor. Evet, çok başarılı.
<laughs> e burada, e burada gitmeyeceğiz biz. <laughs> Buradan git.
Devam et patron. Gitmiyor mu oraya sağa?
E, gidemiyor.
Aa, aşağı in.
Aşağı yine.
Allah Allah. O zaman demek ki diğer taraftaymış patron.
Allah. Biliyorsan sen yap.
Yaparım tabii ki, ne var? Bak şimdi turboya takayım da görsen.
Turboya takamıyorsun.
Aha, bunu, bunu yere çarptı. Aha işte gördün mü? Buldum onu.
Ben şimdi kabukları
Hani yapamazdım? Hani yapamazdım patron?
yapamazsın demedim ki.
Seni gidi bilmiş patron seni. Ve işte bakın.
He? Aa!
All right! You found all the pieces.
Ayak izi.
Now we can fix the filter.
Yine o kötü ayak izleri burada. Kim yapıyor bu kötülüğü bu şehre?
O da bu.
Şimdi Rocky orayı tamir edecek. Rocky bu filtreleme cihazını tamir etmesi lazım.
Rocky's tools.
Arıtma cihazı bu.
Use.
Bak bunun kablolarını kesmiş yine.
Among Us görevi yine. Yine Among Us görevindeyiz.
Ne görevi patron?
Among Us görevi bu.
Among Us. <laughs> Among Us patron. Among Us değil ya.
Am Among Us demedim ki ben. Ee, şimdi ne yapacağız? Hepsini yaptı.
Şu aşağıdakini de yapacağız bak. Evet. Harikasın. Bakalım çalışacak mı şimdi? İşte arıtma cihazı çalışıyor ve hemen bakın suyun rengi nasıl temizlenmeye başladı.
İşte.
Harikasınız çocuklar. Bir görevi daha başarıyla tamamlıyoruz.
Orada bağırıyorlar orada.
Ama epeyce uzun bir görevdi. Bayağı yorulduk patron. Benim
Evet.
Way to go, Paw The filter is
karnım da acıktı. Senin de acıktı mı?
Aa!
in and the stink is gone.
Bakın şuna bakın. Aa, evet ördekler ne güzel bak bak.
We're all going to need baths, though.
Su temizlenmiş. Hayat normale dönmüş. Oh, yatıyor şimdi orada. <laughs>
Bacakları yoruldu diye.
Videomuzu beğenmeyi,
Hoşçakalın. Like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın.
sonraki videoda görüşmek üzere şimdilik.
Hoşçakalın.